Abi hoş geldin.
Sağ olasın Ali abi.
Nereden geldik?
Seydişehir.
Yaş kaç?
24.
Daha önce bir saç yapmıştık.
Yaptık.
Bir ele yaklaştı. Biraz deforme oldu. Bir de kıvırcık yapalım dedik.
Aynen.
Onu da yedekli kullanacaksın herhalde.
Evet abi.
Hazır mısın değişime?
Hazırız abi.
Hatta ona perma yapalım dedik ama bayağı kısa olunca veya eskiyince yenisini yapıyoruz, doğru mu?
Aynen. Aynen abi.
Hazır mısın değişime?
Hazırım abi.
O zaman permalı saçla başlayalım. Evet, kral nasıl buldun?
Eline koluna sağlık Ali abi.
Var mı problem?
Hiç problem yok.
Permanda güzel oldu ha.
İkinci gelişim ama çok güzel bir sonuca geldik.
Konya Spor'a transfer edebiliriz beni. <laughs> Görüşürüz, saatler olsun.
Sağ olasın Ali abi.